Kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Bu haftaki aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, akraba, aile ilişkileriniz, dostlarınızla bağlantılarınız nasıl geçecek hususunda bilinmez zamandan biraz haber almak üzere karşınızda bulunmaktayım. İlk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Daha sonra kadınların yorumlaması bittikten sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım ve erkekler ile devam edeceğim. Bakalım bu hafta sizin de hayatınızdaki gelişmeler nasıl seyredecek sevgili erkekler, İkizler Burcu erkekleri. Şimdiki zaman şu anki dakikalar ve saniyeler içerisindeki baktığım zamanla ilgili olan bir kart destesi seçeceğim. Daha sonra bilinmez zaman Mayıs ayının ikinci haftası için bunlara yanıt olarak kartlar seçeceğim. Yani şimdiki zaman ve gelecek zamanla ilgili bakımımı gerçekleştirip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İkizler Burcu kadınları Mayıs ayının ikinci haftası için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu kadını Mayıs ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim ve İkizler Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi bakalım nasıl olacak? Aşk hayatınız şimdiki zaman, finansınızı değerlendirdiğiniz kariyer çizginiz, hayatınızdaki geçim kaynaklarınızla ilgili durumlar şimdiki zaman ve akraba aile ilişkileriniz. Hemen şöyle kartı tekrar şöyle bir toparlayalım. Bakalım Mayıs ayının ikinci haftasında sevgili İkizler Burcu kadınları şimdiki zamandan ziyade gelecek zaman, aşk hayatı, gelecek zaman, kariyer yaşantısı ve gelecek zaman, yani Mayıs ayının ikinci haftası neler bekliyor sevgili İkizler Burcu kadınlarına? Sevgili İkizler Burcu kadınları, partneriniz, eşiniz, sevgilinizle yaşadığınız ayrılık ya da uzun vadeli ya da kısa vadeli bir şehir değişikliğinden bahsediliyor. Bu şehir değişikliğinden kaynaklanan durum aslında sizin akraba ziyaretleriniz veya beyefendinin akraba ziyaretleri. Buna bir iş toplantısı da nail olmuş olabilir. İş toplantılarının ya da müşteri ilişkilerinizin e, artması hususunda bir şehir değişikliği ve bu şehir değişikliğiyle kaynaklanan bir yolculuktan bahsediliyor. Aynı zamanda şu zamanlarda partneriniz, eşiniz, hayatınızdaki bulunan adamla bir şehir dışı seyahati planladığınızın haberini veriyor kartlar. Hmm. Herkes şöyle bir cümle vardır.
Bir insanı tanımak istiyorsan onunla yolculuk et, seyahat et. Zannedersem ki bu beyefendi de sizi tanımak ya da siz onu tanımak üzere bir yolculuğa çıkmışsınız. Bu hayat yolculuğu da denilebilir. Bu hayat yolculuğunda beyefendiyle e, uygun yerleri seçmek, daha çok aile planlaması yapmak, e, hayatınızın ve yaşam statünüzün, yaşam kalitenizin devam etmesi hususunda sizin ruhunuza elverişli ve beyefendinin ruhuna elverişli mekan ve ortamlar aramak. Mayıs ayının ikinci haftasında ilişkinizi ciddiye dökmek. Bir çocuk beklentisi olan bir İkizler Burcu kadını iseniz çocuğunuz için gelecek kaygılarınızın oluştuğu bir zaman diliminde e, hayatınızı garanti altına almak üzere sigorta yaptırmak, e, bazı emlak ve araçlar alarak gayrimenkul olarak yatırım yapmak. Bu yatırımlarda beyefendiyle birlikte şu anki seyahat edeceğiniz ya da gideceğiniz yerlerdeki belki de bu yolculuğunuzun en büyük başlangıcı bir gayrimenkul alım satımı ile ilgili olan bir durum. Bu durumla ilgili olan enerji de sevgili İkizler Burcu kadınları da gelecek ile ilgili bazı yatırımlar yapmak istiyor. Bu gayrimenkulden e, arazi de olabilir. Bir tarla, bağ, bahçe gibi bir durum da olabilir. Bu sizin aslında hani dedelerimizden, atalarımızdan miras kalan e, tarlalar, araziler, bahçeler var ya, bunun sizin kendi bünyenizle, kendi gücünüzle, kendi kazanımlarınızla yapacağınız yatırımlarla ilgili olan kısımda beyefendinin de size destek olması ile ilgili önemli bir enerji. Hayatınızda sahip olduğunuz iş yeri ya da meslek ya da kazanç şu an hayatınızdaki e, sürdürülebilir enerjinize var olan miktar sizin e, kısmi harcamalarınızdan ziyade özel harcamalarınızdan da e, özel harcamalarınıza da yeten bir miktardan bahsediliyor. Şu an hani bir iş arayalım, sektörümüzü büyütelim ya da e, daha fazla kazanalım, daha fazla e, paramız olsun zihniyetinde değilsiniz. Siz şu an güçlenmek ve paranızı doğru kullanmak için odaklanmış bir İkizler Burcu kadınısınız. Bunu e, farklı yerlerde boş bir zaman diliminde kullanmak istemeyen, daha çok gelecekle ilgili yatırımlar yapmak ve gelecekle ilgili tutulmalarda olan sevgili şey diyor sevgili İkizler Burcu kadınları, meslek yaşantınızdaki sürecin Aslında sizin hayat felsefeniz ve dünya bakış açınızla doğru orantıda gitmesini arzuladığınız bir süreç. Kazanmaktan ziyade isim yapmak, prestij sağlamak. Bu prestijinizle e, zor zamanların üzerinden gelebilmek, yani gerçekten köklü bir iş, köklü bir isim, nam salmak, ün salmak, bununla ilgili önemli durumlarınız var sizin. Güç istiyorsunuz. Hani kendi markanızı oluşturmak, kendi isminizi duyurmak, e, fenomen olmak. Bununla ilgili insanların sizin sizden yararlanmasını ve bilginizden e, faydalanmasını istemek. Bununla ilgili önemli bir enerjiye geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Siz akrabalarınızın yanından, anne babanızın yanından ayrılmak, uzaklaşmak ve onlardan çok farklı bir dünyada var olmak için biraz önce de bahsettiğim üzere erkek arkadaşınızla, eşinizle ya da partnerinizle bir yolculuğa çıkarak hayatınızdaki bu e, dengesiz varoluşun sebebiyeti olan sanki böyle akrabaların, annen babanızmış gibi onlardan kaçmak istiyormuşsunuz. Biz ayrı dünyaların insanıyız. Anneciğim, babacığım siz beni anlamıyorsunuz. Ben de sizi anlamıyorum. Benim yapmak istediklerim ve sizin söyledikleriniz zıt düşüyor diyerek bazen gitmek, bazen kurtulmak, bazen de e, anne babanın sorumluluğuyla onlara bakmak ya da onların hizmetinde bulunmak ağır gele, gelmiş olabilir. Ama iyi ki de gitmemişsiniz. İyi ki de gitmeyin. İyi ki de vazgeçin. Çünkü e, sizin yapmanız gereken ve sorumluluğunuz olan ve yapmanız gereken ve sorumluluk altında olduğunuz bir takım işler varmış. Aile içerisinde, akrabalar arasında, anne ve babanızla ilgili, kendi kurduğunuz dünyadaki o beyefendiyle, ailenizle ilgili olan kısımda zorlu bir sürecin arkasından gelen ferahlama ve rahatlama var. Siz ee, evet bir aile oluşturmak üzere hayatınızdaki bir beyefendiye izin vermişsiniz dünyasın, dünyanızda olmasına ve bu dünyanızda olan beyefendiyle onun aklına uyarak ya da kendi fikirlerinizle, kendi isminiz altında, kendi gücünüzle, kendi hayatınızla ilgili, bireyselliğinizle ilgili güç gösterisinde bulunacağınız bir zaman dilimi. Sanki e, Artık insanların size bir şey söylemesine ya da yönlendirmesine ya da e, bir şeyler söylemesine gerek yok. Artık bilinçlen, bilinçlisiniz. Hani böyle hayatınızda belirli bir dönem vardır. Farkındalıklarına varırsınız. Bir insanın size neden zıtlaştığının ya da tezatlaştığının bilincine ilk önce varmazsınız. Çok kavga edersiniz bununla ilgili. Daha sonra bir gün, günlerden bir gün temizlik yaparken, bulaşık yıkarken, işte televizyon seyrederken ya da bir kahve içerken birden bir aydınlanma gelir. Ya dersin, bu insan ne kadar iyi bir insandı. Bana kavga etti ama bana bir şeyler ima etmeye çalışıyormuş. Siz o zamanlarda o imayı anlamazsınız. İşte böyle bir durumla karşı karşıya kalacak mısınız? Ve artık onların ima ettiği, edemediği ama söyleyemediği bir takım gerçeklikleri görerek e, yapmanız gereken, üzerinize düşen sorumluluğu yerine getirmek için harekete geçiyorsunuz. Aile ve akrabalarınızla ilgili. Bundan ziyade bir evlilikten de bahsedilebilir. Aslında evlilik için e, emekliye ayrılmak ya da çocuk için emekliye ayrılmak. E, çalıştığınız iş yerinizde artık evleniyorum diyerek bir e, çatı altında topladığınız bir haneden bahsediliyor. Bu hanede yap-, yapılması gereken bir takım görevlerin size e, Mayıs ayının ikinci haftasında zor geldiği bir enerji var. Ama bunların toparlanması lazım. Bu yüzden meslek yaşantınızda üst düzey kişiler ya da kendiniz, her kimse bunlara bir belirli bir işi teslim ederek kendi hayatınızı toparlamak, ev içerisindeki huzurunuzu ya da yapılması gereken işlerinizi yoluna sokmak rayında önemli bir zaman akışına girdiğinizin haberini veriyor kartlar. Bu kadar. Yani hani böyle evlenelim, evlen, evleneceksiniz, evlen, evleneceğiniz insan da e, tam böyle evleneceğiniz dakika tayini çıkar ve o tayin dolayısıyla e, nişanlısınız. Bir an önce evlenip o nişanlı olduğu, nişanlanacak ve evleneceğiniz, evlendiğiniz kişinin tayin olduğu bölgeye giderek evinizi, yurdunuzu, hanenizi kurarsınız ya, böyle acele acele her şey aceleye gelir. Öyle bir durumlar var. Onu da yapalım, bunu da yapalım. Ay çok yorulduk ama onu da yetiştirmemiz lazım diyerek koşuşturmacalı ve biraz e, sizi aydınlatacak, farkındalıklarınıza vardıracak bir zaman dilimine hazırlıklı olun der kartlar. Sevgili İkizler Burcu kadınları için sizi böyle bir hafta bekliyormuş. Hayırlısı olsun. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili İkizler Burcu erkeklerine bakalım. İkizler Burcu erkekleri sizleri neler bekliyor? Sevgili İkizler Burcu erkekleri, Mayıs ayının ikinci haftası için kartlarımı karıştırdım. Şimdiki zaman ve bilinmez zaman, gelecek zaman Mayıs ayının ikinci haftası için kart destemden destek bekliyorum. Aşk hayatı, meslek yaşantınız ve kariyer çizginizle ilgili olan kısım, akraba, aile ilişkilerinizle olan bölüm. Evet, şimdi de bilinmez zamanla ilgili kartlarımı seçmek istiyorum. Bakalım neler olacak. Aşk hayatınızdaki hanımefendi biraz e, teknolojikle, teknolojiyle ilgili, sosyal medya ile ilgili konulara ağırlık verdiği, ya kendi ismini tanıtmak ya da e, araştırmacı bir kimliğe bürünmüş, sürekli işlerini sosyal medya üzerinden halleden ve sizin de aynı zamanda teknolojik bir alet alacaksınız. Ama bu teknolojik aletin alıp almamak hususunda kararsız kaldığınız, düşündüğünüz, aşkınızda ve hayatınızda E, karar vereceğiniz kadının e, karakter analizi yaptığınız zaman sanki böyle seçenekleriniz çok, alternatifleriniz çok. Bir hanımefendi sizin teknolojik ve e, sosyal yanınızı tamamlarken bir hanımefendi de sizin e, bütün ihtiyaçlarınıza cevap veriyor. Bir bedensel ihtiyaçlarınıza cevap veriyor. Bir tane hanımefendi çıkmış diyor ki işte diyor ben diyor seni çok seviyorum, işte evim, barkım, her şeyim, size maddi manevi destek veriyor. Bir taraftan da o kadar böyle tutkuyla bağlandığınız, aşık olduğunuz hanımefendi size böyle baktığı zaman bütün dünya, herkes kayboluyor gidiyor. Böyle bir karmaşık bir duygular içerisinde gördüm sevgili İkizler Burcu erkeklerini. Aynı zamanda İkizler Burcu erkeklerinin biraz önce de bahsettiğim üzere sosyalleşmek ve e, bu teknoloji çağına ayak uydurmak üzere yeni bir e, teknolojik alete bağımlılığından bahsediliyor. Telefon bağımlılığı, bilgisayar bağımlılığı, televizyondaki diziler, çekimler, kameralar, şunlar bunlar, kulaklıklar, uzay medyası, şudur budur falan derken e, kendini böyle e, farklı bir boyutta konumlamak isteyen, aynı zamanda aşk, aşk hayatındaki hanımefendiden de bu kadar karmaşık duygularla ilişkiyi yönlendir, ilişkiye renk vermesi hususunda göstermiş olduğu çabadan.
O kadar çok konu, o kadar çok tartışılacak, o kadar e, muhabbetinizin bol olduğu bir dönemdesiniz ki hani düşmanlara nispet düşmanlarınız çatlasın. Düşman elde ettik. Bu düşmanlardan nasıl kurtulabiliriz? Ee, çok okuyalım, çok bilelim, çok gezelim, çok görelim, herkesle barışalım. İşte birçok yerlerin e, tarihini araştıralım. Bu tarihsel hususta e, kendimizi aydınlatalım. Yani sürekli bilgi toplamak, bu bilgiyi yaymak, kadın arkadaşınızın da eşinizin de aynı zamanda bu bilgilerden yararlanması ya da e, onun da araştırıcı bir e, hanımefendi olması hususunda evrene yaydığınız potansiyel bir enerji. Sizin de e, İkizler Burcu kadınlarına çıkan kartın bir tanesi sizde gözüktü. Bir sorumluluk, bir ilişkiyi e, şu an taşımak, yüklenmek, kadının sorumluluğu, bir çocuk sorumluluğu, bir evi geçindirmek, evin ev ve ev yaşantısı, aile aile yaşantısı, eş eş yaşantısı ve bunun baba rolünde olan İkizler Burcu erkeği ya da babalık güdülerinin veya e, korumacı, sahiplenici, e, hükmedici yönlerinin ağır basmasıyla birlikte bazı durumlar maalesef ki e, Mayıs ayının ikinci haftasında size güç gelmeye başlayacak. Bir takım teknolojik aletlerin alınması sebebiyle telefon olabilir, tablet olabilir, işte oyun konsolu vesaire vesaire. Bu borcun içine girmiş olan İkizler Burcu erkeğiyseniz ya da bir araba aldınız, bir yere de yatırım yaptınız, bayağı bir e, kendinizi riske atan bir İkizler Burcu erkeğiyseniz bu hafta biraz zorluk çekecekmişsiniz. Çalışma hayatında, işe konsantre olma açısından, adaptasyon açısından zorlu bir süreç. Hanımefendinin ihtiyaçlarına karşılık vermekte zorlandığınız bir zaman dilimi. Teknoloji ve teknolojik aletler sizi yoruyormuş. Bu yorgunluğun vermiş olduğu bir bedensel bir güç. Ee, bedensel gücün ve mantığın kullanılmasıyla birlikte ilişkide de güçlük ve e, sıkıntıların çekileceği bir zaman dilimi diyor. Meslek yaşantınızda patron da sizsiniz, işçi de sizsiniz, amele de sizsiniz, her şey sizsiniz. Aslında yönetici sıfatında ve koordinasyon açısından hayatınızı e, boyutlandıran kişi de sizsiniz. Hayatınızı boyutlandırdığınız için karar vermek ve gidip gitmemek, alıp alıp satmamak hususunda radikal kararları alan da sizsiniz. Evet, siz bu e, sosyal medya üzerinden Teknolojiyle birlikte firmanızı, kendinizi ve yaptığınız işi reklam vasıtasıyla tanıtıyorsunuz. Siz bu işi yapıyorsunuz. Siz kendinizi, yaptığınız işi ve e, kazanacağım ya da kazanmayacağım diyerek hobi olarak ya da gerçekten kazanma felsefesiyle yürümüşsünüzdür umarım. E, bir işe baş koymuşsunuz ve bunu sosyal medya kanallarında tanıtıyorsunuz. Uluslararası ya da e, şehirler arası bir e, reklam platformu oluşturuyorsunuz. Burada bir sürü insanların var olduğu ve bu insanlarla irtibata geçtiğiniz yoğun bir enerji içerisindesiniz. Hayat şartları ve yaşadığınız konumda yanına gidemediğiniz ya da görüşemediğiniz insanlarla sosyal medya kanalıyla görüşüp anlaşmalar yaptığınız ve onlarla fiyat teklifleri verebildiğiniz, kendinize belki de potansiyel olarak yaz döneminde iş arayacağınız şehirler arası bir yerde konumlanmak üzere iş meslek arayışlarınız olacakmış bu hafta. Aile ve akrabalar arasındaki iletişiminizin kuvvetli olduğu şimdiki zamanlarınız aynı zamanda sağlık sektörüyle ilgili olan da bir görüşmeymiş. Ee, akrabalarınız, anneniz babanız başta olmak üzere akrabalarınızla görüşmeler yaptığınız sağlıkla ilgili e, durumların aydınlanması ya da yönlendirilmesi, doğru yerlerde doğru tedavilerin alınması hususunda e, görüşmeler ve konuşmalar yapıyorsunuz. Bu hafta hatta bir arkadaşınızın e, size eşlik edeceği ya da bir arkadaşınızın tavsiye ettiği bir noktaya akrabalarınızı ya da ailenizi yönlendirdiğinizin haberini veriyor kartlar. Bununla ilgili bir iletişim, bir irtibat kurulacakmış. Bir de sizin meslekle ilgili bir şehir değişikliği ya da bir şehirdeki, farklı bir şehirdeki insanlarla görüşme yapıp anlaşma yaptığınız ya da o şehirde, o mühitte bir ofis, bir büro açacağınızın haberini veriyor kartlar. Umarım güzel geçer. Güzel. Maddi olarak beklentileriniz ve kazanımlarınızdaki o psikoloji, başaracağım psikoloji o psikolojisi ol, olduğu zaman ve kazanacağım psikolojisi olduğu zaman, ben bu işi kazanacağım ve başaracağım dediğiniz zaman kimse sizin e, bu psikolojinizi yıkamaz.
Ve yapacağım, yapmak istiyorum dediğiniz zaman da yapın yani. Kendinize güvendiğiniz sürece bunu gerçekleştirin. İkizler Burcu erkekleri. Çünkü gayet donanımlı, gayet bilgili ve işin acemisi olmayan durumdasınız. Neden olmasın? Belki de şansınızı değerlendirmek ya da fırsat yakalamak için sosyal medya kanallarında kendinizi tanıtmak, bildirmek, ortaklaşa iş yapmak isteyişiniz. Ya güvenmediğiniz insanlarla da tabii yapılmaz bu iş ama donanımlıysanız yapılabilir. Hayırlısı olsun ne iş üzerindeyseniz. Çünkü o teknolojik alet, o durum gelmiş artık. O sosyal medya bir kere girmiş, o sosyal o enerjisi ve hayatınızı meşgul eden o araç, gereç, makina neyse alınmış. Onu artık keşfetmeniz lazım. Bununla ilgili bir zaman. Bakalım Mayıs ayının üçüncü haftasında neler olacak? İyi haftalar diliyorum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Um, yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkürler. Teşekkürler. İyi haftalar.